İlk deprem anını ben bu otoparkın bekçisiyim. Ben içeride kulübede oturmuştum. Yerde oturmuştum. O yerde otururken bir baktım bir sallantı oldu. Beşik gibi sallanıyorum. Ya ben dedim bu nedir ya, ben beşik gibi sallanıyorum. Bu ne haldir ya? Sonra bu karşı tarafta Suriyeliler oturuyor. Bak karşıda Suriyeliler oturuyor. Karşıda Araplar. Sonra baktım onların sesleri geliyor. Hepsi dışarı kaçtılar. Ben deprem olduğunu anladım. Hemen anladım. Ben yan ayak çorapla beraber şu garajın ortasına kaçtım. Çorapla beraber. Şu garajın ortasına kaçtım. Abi benim yüzüm de bu divara doğru bakıyor. Ben divara doğru bakıyorum. Abi baktım yine sallantı, Allah gavurun başına vermesin, inşallah bitti. Yine sallantı devam ediyor. Bir baktım bu divar aşağı geldi. Olduğu gibi ben gördüm. Anında aşağı geldi. Hepsi bu yani. Gördüğüm budur yani. Valla daha önce o korkuyla hiç kahvaltı yiyecektim. Yemek memek de yemedim. Kahvaltı da yemedim. Sonra başka bir görevli otoparkçı geldi arkadaş. Hesabı devrettim gittim. Ee, yani akşama kadar korkuyla yemek de yemedim. Ben dedim evde bile uzanım yatayım. Korkudan vallahi yatmadım. Yatmadığım için akşam kardeşim babam gel yemek yapmıştı. Bana dediler ki buyurun sen de ye. Dedim canım istemiyor. İştahım kapalı canım. Yani ruhi bunalıma girdim ben. Ruhi bunalıma. Ruhi bunalıma girdim. Allah tekrarını göstermesin. Allah'ın izniyle inşallah bitti. İnşallah bu sondur. Allah'ın izniyle inşallah da olmaz. Kalbimiz tertemiz. Bundan sonra öyle bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Tehlikeyi atlattık Allah'ın izniyle. Çok şükür. Çok şükür Allah'a.